Merhaba kıymetli dostlar, e, kıymetli izleyiciler. Bir süre önce bahsetmiştim. Trendyol, Hepsiburada gibi sanal mağazalarla ilgili sorunlardan dolayı sorun, e, sıkıntı yaşıyorduk. Satışla ilgili, işte ödemelerle ilgili karar aldık. N on birden çıktık. Trendyol ve e, Hepsiburada'dan da çıkacağız. Fiyatlarımızı biraz yükselttik satış yapmasın amacıyla. E, çünkü içerideki paramızı almamız gerekiyor. Biz kapattığımız zaman onlar da bize zorluk çıkartabilir düşüncesiyle, tabi bilmiyorum onu da ben öyle e, şey yapıyorum. Sadece fiyatları yükselttik. Kendi her evdeyiz nokta com sitemizden satış yapacağız. Bu arada karton tırmalamaları da azalttık. E, kartonların fiyatları çok yükseldi. Ben de döküntü kartonlardan yapmak istemiyorum. Orijinal çalışıyorum. Tutkalın fiyatı çok yükseldi. E, o işe biraz ara vereceğiz. Mevcut elimizde üç beş ne kaldıysa onu satacağız. Levha işine devam edeceğiz. El, arka planımda gördüğünüz alüminyum levhalar var. Bunları eritmeye çalışıyoruz. E, ayrıca P V C ve metal levhalarda da satışa devam edeceğiz. Ee, bakalım o süreç nasıl ilerleyecek? İleride göreceğiz. Duruma göre hareket edeceğiz. Saygılar, sevgiler.